Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tadım testi yapacağız. Eee Lup lup lup. Lava süt dolgulu Dore. Dido Trio Colors limon aromalı. Dido Trio Colors çilek aromalı, bir de çokolat baklava. Bundan sınırlı sayıda var. İlk önce ben Lupa Lup Lup'tan başlamak istiyorum. Ah. O kutulu çıktı. Deniyorum. Tadı güzelmiş. Arkadaşlar. Şimdi güzel tadı. Şurada kremalar var. Kek gibi. Arkadaşlar deniyoruz. Başka bir şey deneyeceğim. Şunu şöyle şuraya koyayım. Şuraya. Şimdi arkadaşlar Dido Trio limon aromalı deneyeceğiz. En merak ettiğim şey. İşte buraları aynı şeye benzemiş biraz. Dido Trio'ya benzemiş. Şimdi de- deneyeceğim. Burası biraz sarı olmuş limon aromalı gibi. Arkadaşlar biraz ekşi olmuş. Yani ama güzel. Şimdi koyarım. Şimdi arkadaşlar buradan ben Dido Trio Colors çilek aromayı denemek istiyorum. Paketi çok güzel. Nasıl açılıyor bu? Oha arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Bakar mısınız? Çok güzel bir görünüşü var. Deneyeceğim şimdi. Çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar bunun tadında bir çilek tadı var. Yani güzel. Ben buna onda on veriyorum. Çok güzel. Şimdi ben bunu koyarım. Çokolat baklavayı en sona bırakmak istiyorum. Çünkü bu sınırlı sayıda. Bakın. Sınırlı sayıda. Lava süt dolguluyu deneyeceğim. Daha yeni geldiğini gördüm.
Hmm. Yani normal Laviva gibi gözüküyor. Arkadaşlar bunun tadı normal Laviva gibi. Sadece şurasında bir tane krema var. Koyuyorum. Şimdi orayı da diyeceğim. Bu bizim kantinimizde satılıyor. Ah. Aldım ve şimdi deneyeceğim. Evet. Arkadaşlar görünüş çok güzel. Arkadaşlar tadı güzel. Bu çikolatalı şeyin altında bir tane krema var. Şimdi en son olarak çokonat baklavayı deneyeceğim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bunun bir Dido Trio gibi, Dido Trio limonlu, limonlu gibi bir tadı var. Tadı var diyorum. Rengi var. Şurada fıstık var. Görebiliyorsunuz. Görürsünüz bence. Yeşillik var. Şimdi yiyeceğim. Arkadaşlar tadı çok güzel olmuş. Yani buradan aralarından en çok sevdiğim bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Aslında çokonat. Yani çok güzel yapmışlar. Ee, evet arkadaşlar. Tadım testini geçtiler. Çok güzeller. Hepsinin tadı. Evet arkadaşlar bay bay.